Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ben sonunda Paper Duck'ım var benim sonunda. Yaptım işte bu şekilde. Şimdi bu Paper Duck'ımızı bakım yaptıracağız. O zaman hemen başlayalım. Burada ne olmuş buna ya? Katlanmış orada. <gasps> Yetmiyor, yetmiyor. Koskocaman, o kadar büyük ki artık kolyaları sığmıyor. Neyse. Şöyle burada ne yapacaklarımızın listesi var. Yaptıklarımızı böyle çıkartıyoruz. Ay çıkmış. Kıyafetleri var burada. Minik bir oyuncağı var. Yüz maskesi, telefon işte bilmem ne bir şeyler var. Öncelikle şöyle bir krem sürelim. Ay sen şöyle yatağa yatırmayı unuttuk çocuğu. Şöyle sürelim. Şöyle. Tamam, sürdük. Koyalım. Birazcık yağ sürelim. Şuralarına. Ve enfeksiyon kapmasın. Tamam. Bu da oldu. Bu arada bunlara bakmayın. Ben bunları sadece şu maskı okuyabiliyorum. Diğerlerini bilmem. Ben rastgele tik atacağım şimdi birazdan. Neyse. Şöyle. Şunları ben bir takayım. Zor çıkarıyorum bunu. Oh yarasın şöyle. Tamam. Oldu arkadaşlar. Böyle. Maskemiz biraz büyük ama yani <laughs> taksam mı? Zaten şey var. Neyse bunu takmayacağım. Oje yapalım biz kızımıza. Şuradan bu olsun. Güzel bir tırnağı da yok ama neyse. Öyle yapacağız işte. Ruj olarak da kullanabiliriz. Güzel. Arkadan sesler çıkıyor. O yüzden özür dilerim. Şöyle çok güzel oldu. Aa, bu arada bunu allık olarak da kullanabiliriz. Böyle ay ponçik ponçik çok tatlı. Neyse. Ayak tırnakları da olsun. Hadi bir öyle düşünelim. Sürelim. Şöyle oldu. Tamam. Başka? Aa, bunlar da var. Ama gözü diğeri kaybolmuş arkadaşlar. Neyse. Olsun. Şimdi bakımımız bitti. Sıra giydirmede. En sevdiğim yer. Ay koyun ya. Ya. Az önceki sinir krizimi boş verelim. Giydirelim. Aa! Koş şuraya. İkinci krizimde sonlandırdıktan sonra bir... Aa! Koptu. Koptu mu? Ah. Tamam. Oldu. Ay. Her şeyini giydireyim.
Ben bunları bir giydireyim. Arkadaşlar benim şimdi aklıma geldi. Ay buraya krem vardı burada. O sıkışmış. Krem vardı yoksa burada. Ay gitti krem. Kağıttan yapmıştım. Ama yine gitti. Neyse. Giydirdim.
Neyse.
Aa. <laughs> Neyse boş verin. Bunun saçı yok ama artık ben nasıl taktıydım onu da bilmem. Bir öyle düşünelim. Burada şöyle. Oh müp oldu. Şimdi gidebiliriz. Bay bay. Sen de bir gel. Pardon. Ay canım benim. Öptüm seni. Telefon. Alsın. Ne kadar küçük bir telefon. Bakayım. Ay ben bunu çok kötü yapmışım ya. Eskiden yapmıştım ben bunu. YouTube, TikTok, TT yap. Instagram çizmeyi unutmuşum. Instagram. Neyse. O zaman hazırsak ay Prime ve Burak yapıyordu. O zaman hazırsak gidebiliriz. Bye bye. Bye bye.